Salat ve selam Efendimiz'e olsun. Çok güzel. Dinleyicimizden gelen mesajlarımız var.
Evet.
Ee, okuyalım. Ee, Fatma Bektik hanımefendi, selamünaleyküm, hayırlı sabahlar diyelim. Hayırlı yayınlar. Allah razı olsun Harun'um. Misafir ettiğiniz hocamızın ağzına yüreğine sağlık. Pek güzel okuyor bu şiiri. Mümkünse bana atabilir misiniz? Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyine Muhammed demiş. Ee, teşekkür ediyoruz. Ee, evet kıymetli dinleyiciler, canlı yayına katılmak isterseniz hocamıza sormak istediğiniz bir şeyler varsa sorabilirsiniz. Ee, şiiriniz çok güzel. Allah razı olsun.
Cümlemizden teşekkür ederim.
Ee, gerçekten e, çok önemli. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yazılan şiirler, ona hithafen e, söylenen tüm sözler Allah katında inşallah değer bulur.
İnşallah.
E, peki bu yazma aşkı nereden başladı? Yani öyle soralım size.
Yazma aşkı nereden başladı derken e, hocam şöyle bir şey, ben liseden beri aslında yazıyorum.
Evet.
E, ben e, Konyalıyım bu arada. Konya merkez doğumluyum. Konya Ereğli İmam Hatip mezunuyum. Çıkışım Konya'dan.
Evet.
E, otuz yıldır Ankara'da yaşıyorum ama e, Konya Ereğli İmam Hatip Lisesi'ndeyken e, bir öğretmenler günündeki bir yarışma açılmıştı. O zaman bir şiir yazmıştım ve e, birinciliğim vardı o şiirin. Öğretmenler gününde yine bir öğretmenle düşünerek yazdığım bir şiirdi. Öbür taraftan e, bununla birlikte aslında devam etti yazmalarım. E, bunun daha öncesine dönersek rahmetli babam da vardı böyle bir şey. Şairlik benim babamdan geçmiş diyorum, genlerimizde var biraz. Rahmetli de yazar çizerdi bir şeyler. E, kendim mesela daha o dönemlerde e, Abdülkadir Geylani'ye yazdığım mesela şiirler vardı ve kendimce işte çocuk aklımda bestelemiştim. İşte sohbetlerde, vaazlarda falan o zaman okurdum. Hani bugünkü tabiriyle sözü bestesi <laughs> bana ait oluyordu bunların. Ama e, profesyonel anlamda değildi tabii. E, bu okuduğum şiirimi e, iki ay kadar önce tanıştığımız e, çok muhterem, çok kıymetli bir hoca efendiyle tanıştık. Kendisi besteci aynı zamanda, Diyanet İşleri'nde görevli arkadaşımız, e, Kur'an kursu hocalığı yapıyor. E, Muhittin Yurttaş, şu an inşallah kendisi beni dinliyordur. Kendisine selam ediyorum. E, şiirlerimi e, dinlediğinde e, gerçekten bunların artık şarkı sözü ya da ilahi söz olması gerektiğinden falan bahsetti. E, ilk dinlediği şiiri e, efendim şiiriydi. Telefonda okuldayken kendisi beni aramıştı. Ve e, bu şiiri ısrarla istedi, ilahi yapmak istediğini söyledi. Ve şu anda bu şiirim kendisi besteledi, besteci aynı zamanda. E, şu anda bu şiirim ilahi olarak hazırlanıyor. E, çok yakında inşallah iki bin yirmi birin ocağında single olarak piyasaya sürecek. Allah nasip ederse bana söylenen e, bahar gibi de klibi çekilecek. Daha sonra Avrupa'da yayınlanacak olan böyle yüz parçalık bir C D'nin içine yapımcısı istemiş, oraya gidecek falan derken e, bu şiirim de bestelendi. Şu anda ilahi sözü olarak zaten piyasaya sunulmayı bekliyor inşallah.
Allah daim eylesin. Ee, o zaman e, reklam aramızda geldi. Sizden bir şiir daha dinleyelim mi? <clears throat> Akabinde de e, kısa bir yere gideceğiz kıymetli dinleyiciler. E, ve son bölümde sizi yine tekrar ağırlamış olacağız. E, güzel bir şiir. Hangi şiiri okuyacaksınız?
Ee, siz ne takdir edersiniz bilmiyorum ama biraz önce Umre'ye gidip gitmediğimi sordunuz. Ee, evet, Mekke ile Medine ile ilgili de yine yıllar önce kaleme aldığım bir şiirim şu an önümde. Ee, ilginçtir, size davet ettiniz. Gelmeden karıştırırken ajandayı, şiiri okurken şu dikkatimi çekti. Yaş gelmiş otuza ömür bitiyor denen bir mısra ile karşılaştım. Ben şu an kırk sekiz yaşındayım. Tam on sekiz yıl önce kaleme aldığım bir şiirim var. Arzu ederseniz onu sizinle paylaşayım.
Bir dinleyicimiz var hattımızda. Efendim hoş geldiniz.
Merhaba, iyi günler.
Sağ olun efendim, teşekkür ediyoruz. Kiminle görüşüyoruz?
Ee, ben Semiha Baydar, Ankara'dan.
Ha, bu, buyurun.
Ee, Hidayet Hocam'ın e, kızım, e, damadım, eşim ve e, torunumla birlikte Hidayet Hocamızı dinliyoruz. Gerçekten güzel bir program, güzel bir akış şu an için. Çok güzel bir şiiri beğendik. Yalnız ben eğitim boyutuyla ilgili bir soruyu gündeme getireceğim.
Tabii ki buyurun.
Ee, şöyle, e, Türkiye'de ilköğrenim ve ortaöğrenimde e, din kültürü ve ahlak bilgisi dersinin müfredat içeriği farklı biliyorsunuz ki. E, Bu içeriğin farklı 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 bir içerik, farklı bir kapsam oluşması bu bağlamda e, öğrenimde bölünmeye yol açıyor mu?
Hayır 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 Semiha Hanım, hoş geldiniz.
Yani
Ben hemen e, şöyle demek istiyorum size, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ayrıca e, şöyle bir şey var. Çözüm Akademi e, Anadolu Lisesi'ndeyim ben, biliyorsunuz. E, çözüm okullarının genelinde zaten ya da birçok özel okulun genelinde dini artı dini eğitimler var.
evet.
Ki e, bizim müfredatlarımızda bu olan bir şey. E, mesela MEB'in kitaplarına da baktığınızda, ben lise öğretmeniyim. E, yıllardır liseli gençlerle birlikte ders yapıyoruz. E, orada mesela e, denk gelirse bir karıştırın. Kesinlikle e, MEB'in kitaplarında da ayetler, hadisler ve e, hatta ayetlerin orijinaliyle, Arapçasıyla yazılı.
Hı hı.
E, tabii ki ben gençlere ışık tutmak adına e, bunları Arapçalarıyla da okuyorum.
Hı hı. Çok güzel.
Bunların meallerini de okuyorum. Öbür taraftan e, hepimizin istediği vatana, millete hayırlı evlatlar yetiştirmek ama e, sadece akademik anlamda başarılı olsun istemiyorum. Biz sonuçta hep diyorum inanan insanlarız. Biz ahiret inancımız var. E, geçici bir hayatı yaşıyoruz. E, çocuklarımızın sadece e, çok sınırlı hayatlarına, geçici hayatlarına değinmek değil, onları ebedi hayatlarına hazırlamakta e, bizim için ön planda. Ee, Allah nasip ederse bu çocukları akademik anlamda yetiştirirken işte çalıp çırpmanın haram olduğunu, kul hakkının Allah katında asla affedilmeyecek günahlardan olduğunu, hatta şehitlerin bile kul hakkı Bağışlanmayacağını anlatırken bu çocuklara aslında bir anlamda dürüstlük dersi veriyoruz. E, kesinlikle çarı, çal, çalıp çırpmamaları gerektiğini, kimsenin hakkını gasp etmemeleri gerektiğini ya da bir yerlere geldiler, bir yönetici oldular, bir şirketi yönetiyorlar ya da devleti yönetiyorlar.
Hı hı.
Ee, işte ben neyi götürebilirsem, çoluğuma, çocuğuma, etrafıma ne bırakabilirsem bu kısa dönemde ben dünyamı doldurayım değil de e, ahiretimde, ebedi alemde ben gerçek hayata gittiğimde Rabbime bunun hesabını nasıl vereceğim? İnsanlığa faydalı ne yapıyor e, olabilirim, ne yapabilirim e, kaygısı taşıyan çocuklar yetiştirmek aslında bizim niyetimiz. Böyle olunca da inşallah e, iyi bir eğitimciyiz diye düşünüyorum ya.
Evet. İnşallah. Çok
Çocuklarımızın ruhuna inşallah hitap ediyoruzdur diye düşünüyorum.
çok teşekkür ediyorum Gönül Hocam.
Rica ederim.
Ee, iyi yayınlar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar diliyorum.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Siz de iyi bakın. Hoşça kalın.
Sağ olun. Hocam şimdi kısa bir ara vaktimiz geldi. Kısa bir aradan sonra şiirinizi okuyalım.
Tamam.
Ee, siz okuyun. Evet, çok güzel bir eserdi. Kısa bir aradan sonra hemen şiirle girdik programa. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Radyosunu yeni açan dinleyicilerimize e, hemen hatırlatalım.
Rica ederim.
Bugünkü stüdyo konumuz Hidayet Gönül Karakuzu hanımefendi. Ankara Çözüm Akademisi Anadolu Lisesi'nde din kültürü ve ahlak bilgisi e, değerli hocası. E, kıymetli hocamıza çok teşekkür ediyoruz tekrar geldikleri için.
Rica ederim hocam. Sağ olun.
Birkaç mesajımız var, okuyalım. E, hocamızın iki cihanda tüm sevdikleri e, ile e, makamları en yüksek makamları olsun e, inşallah. Selamünaleyküm hayırlı yayınlar hocamıza, hocamıza hoş geldiniz diyorum.
İnşallah. Aleykümselam.
Ağzına yüreğine sağlık kıymetli hocam, ağlattı bizleri. Soframızda zemzem ve hurmalarımız olsa da kalbimizde Resulümüzün aşkı doldu olmasa da diyor. Nurcan Güçlü hanımefendi.
Allah razı olsun.
E, Hatice Kavaklı hanımefendi Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Ee, hoca hanımefendi şiirin için hoş geldin. Ben de bu şiir istiyorum. Çok güzelmiş efendim şiirim. Raziye Çetin hanımefendi selamünaleyküm Harun kardeşim. Ben Meram'dan Raziye Çetin. Hayırlı yayınlar diliyorum. Sıradaki eseri özellikle konuğunuza armağan ediyorum. Deprem e, hayatın e, hayatında e, depremde e, hayatını kaybedenlerin kardeşlerimiz mekanları cennet olsun.
Amin.
Hastalara çok acil şifalar diliyorum. E, yazılar bazı dinleyicilerimiz eksik gönderiyor. E, biz de tamamlıyoruz. Efendim hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Hayırlı yayınlar Harun Bey.
Aleyküm selam efendim. Kiminle görüşüyoruz?
Ben Beyza Bilir.
Beyza hocamız da bizim dinleyicimiz, öğretmen kendisi.
Merhabalar hocam.
Merhabalar. Ben de size merhaba, hoş geldiniz, sefalar geldiniz diye açmak istedim hocam.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Elhamdülillah hocam. Sizler?
Allah'a şükür ben de iyiyim. Gerçekten ben de bir din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni olarak gerçekten anlattıklarınıza katılıyorum. Allah razı olsun. Eğitim hususunda, öğrenciler hususunda gerçekten çok faydalı bilgiler sundunuz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Rabbim dünya ve ahirette gerçekten işinizi gücünüzü rast getirsin inşallah.
Amin cümlemizin hocam inşallah.
İnşallah.
Be
Şiirleriniz de çok güzeldi bu arada. Allah razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz Beyza Hocam. Var mı diyeceğiniz bir isteğiniz?
Ben vallahi şu anda hani en son bir e, Hidayet Hocam'dan bir şiir daha alabiliriz. <laughs> Yani bir şey varsa gerçekten şu Mekke Medine ile şeyi, e, şiiri çok güzel oldu.
Ee, İnşallah hocam, e, Rabbim size de bize de tekrar tekrar isteyen herkese oraları görmeyi inşallah nasip etsin.
Allah razı olsun. İnşallah devamını diliyoruz. Amin, amin. İnşallah.
Ee, oranın aşkı bambaşka bir aşk. Allah e, bütün umanlara nasip etsin. Yani gitmeden görmeden böyle deli deli bir aşk duyuyordum oralara ve e, şiirimde zaten bahsetmişim.
Amin.
Yaş gelmiş otuza derken on sekiz sene önce kaleme aldığım bir şiir.
Aynen.
Ama Rabbim bana iki sene önce oraları görmeyi nasip etti.
Gerçekten çok güzel.
Şimdi oraların aşkı çok daha başka alevli yanıyor içimizde tabii. Allah herkese, isteyen herkese nasip etsin inşallah.
Gerçekten. Amin. İnşallah. Gel, tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz hocam.
Allah razı olsun hocam.
Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun inşallah.
Sizler de. Teşekkür ederim.
Sağ olun hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Beyza hocamıza da sağ olsun, o da bizi dinliyor devamlı. Ee, şiirimiz hazırsa e, bir şiir daha dinleyelim. Ee,
Tamam, Beyza hocam için e, bir ölümü düşünerek yazdığım e, daha kısa bunlardan bir şiirim var. Şu an ben de Beyza hocama ve e, diğer bütün din kültürü ve ahlak bilgisi dersi öğretmenlerine ve bütün Konya halkına ve bütün beni dinleyen Türkiye'nin her yerindeki öğrencilerime şu anda bana da mesajlar geliyor. Bu nasıl bir şiirdir, tüylerimiz diken diken oldu diyenler var. Öğrencilerim Allah razı olsun, nefesine kuvvet hocam diye yazıyorlar. E, hepsine inşallah benden armağan olsun. Ve bu şiirimi okurken e, yine e, eğitim olayında bahsettiğimiz gibi e, sadece ve sadece dünya için değil, ebedi hayatı da unutmamamız gerektiğini bir nebze olsun inşallah hepimiz hatırlayalım. Ölüm gerçeği.
Allah razı olsun. Hattımızda bir dinleyicimiz var. Alalım, o kabinde şiirinizle devam edeceğiz.
Tamamdır.
Efendim hoş geldiniz.
Alo, hoş bulduk. Selamun Aleyküm Harun oğlum. Hocama öncelikle hoş geldin diyorum. Kalbine, yüreğine, diline sağlık.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim. Tabii ki de bizi mest etti. Hocamdan dileğim bu İzmir'deki şey, olan vakalara çok dua etsin. Bir daha inşallah olmasın, tekrar olacak diyorlar.
İnşallah. İnşallah.
Dualarımızla inşallah bir daha olmaz. Onlara sabır diliyorum Allah'tan.
Evet.
Yar yardımcınız olsun. Diline sağlık hocam.
Allah razı olsun.
Tekrar hoş geldin. Allah'a emanet.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz Kübra teyzemize de birkaç eser mesajla okuyayım.
Sağ olun.
Bayağı mesaj gelmiş. E, efendim WhatsApp numaramız kurumsal hattımız sıfır beş yüz kırk altı iki yüz otuz dört otuz sıfır iki. Selamünaleyküm hocam. Allah sizin gibi bütün hocalarımızı başımızdan eksik etmesin.
Hı.
Hocam e, YouTube'dan şiirleri var mı? İsmi ne hocamın demiş Elif Öztürk hanımefendi. Hidayet Gönül Karakuzu var mı şiirleriniz?
Ee, hocam e, şiirlerim aslında YouTube'da yok. E, çok yakın bir tarihte inşallah kitap olarak çıkacak. Kitap olarak bastırmayı düşünüyorum. Şu an bunun çalışmalarını yapıyoruz. E, ama dediğim gibi Muhittin Yurttaş hocam seslendirdi zaten ilk okuduğum parçayı. E, iki bin yirmi birin e, ocağında inşallah piyasaya sürülecek.
Ve gümbür gümbür geliyor diyorum hocam. İnşallah Konya'nın da en çok dinlenen parçalarından biri olur diye de umut ediyorum.
İnşallah. İnşallah. Hatice Kavaklı hanımefendi maşallah çok teşekkür ederim, ederim hocam. Allah razı olsun. Doğ- doğrulardansınız. Ee, Allah yolunuzu açık eylesin.
Amin.
Ahmet Nurullah oğlu Harun hocam nasılsınız demiş. Bir eser istemiş. Ee, tüm dinleyicilere gelsin. Birazdan alacağım isteklerinizi efendim. Meram'dan Öznur hanımefendi, Harun Bey selamünaleyküm hocamız hoş geldi Konya'mıza. Hocam Allah sizin gibi hocalarımızın sayısını arttırsın inşallah. Benim oğlum da din kültürü hocası seviyor.
Amin.
E, Meram'dan demiş. Teşekkür ediyoruz. Server Erdoğan hanımefendi selamünaleyküm hocam hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Ankara'ya selam olsun diyor.
Teşekkür ederiz.
Server Erdoğdu hanımefendi. Hemen şiirimize geçelim.
Evet.
Ee, çok teşekkür ediyoruz tüm dinleyicilerimize. Şimdi şiire geçiyoruz.